Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Prenses Ece ile Eylül kanalına hoş geldiniz. Yanımızda gördüğünüzler kuzenlerimizler.
Mete.
Mete, İrem Su.
İrem ablam yeşil. Hangisi başa?
Mete yemişti.
Şimdi
İrem su yemişti.
İrem Su yemişti abla. Şimdi bize buradaki oynadığımız oyunu bize tanıtacak.
Ne oluyor? He. Bunları test edeceğim.
Evet.
Evet.
Şimdi tanıtalım. Ekşi yüz
Böyle bir jöle var.
Cips.
ve iki çet çikolata ve
Çikolatalar en sevdiğim. Cips. Lerden var.
Evet.
Ya
Ekşi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi jölelerimizle devam edeceğiz.
Al.
Abla istersen başlayalım.
Jölelerden başlayalım. Ben bunu vereceğim, ağzımıza sıkacağım. <laughs> Nasıl sıkacağız ağzımıza?
Böyle alttan fışkırtacağım.
Ne bileyim ben.
Nasıl yapacağız onu?
Baba. Açtın mı?
Bunun tadı değişik.
Aa.
Kuzumak gibi.
İçine su girmiştir. Yıkıyoruz ya.
Kapağını iyice açın atın.
Bu kuzumak gibi.
Ne?
Kapağını atın.
Ha, aynen belki kapağın kokusudur.
Hem çok sulu hem kuzumak gibi.
Yo, sulu mu?
Evet.
Böyle mi yapayım?
Öyle açar
Ben güzel.
Ya yıkıyoruz ya, içine su girmiştir.
mısın? Evet.
Yalnız video.
Çok kötü.
Demek ki o kadar kötüymüş, içine su alıyormuş.
Hı?
Abla açar mısın şunu?
Yıkıyorum ya ben onları, içine su
Ece getir de açayım.
Yıkamadan niye yapmadın?
girmişti. Demek ki
Ver Ece.
Bir tutar mısın benimkini?
kötüymüş, hava alıyormuş, mikrop girer, almayın bir daha.
Bakayım.
Yıkamasın.
Anne biraz sesli ol ya.
Şöyle.
Kızım daha açık değil ki.
Bu kimin?